Baba, babacığım, ben artık okula gitmek istemiyorum. Lütfen baba, burada dükkanda seninle birlikte çalışayım. Hem dükkanın hali de ortada. Biraz süpürürüm, temizlerim. Hadi baba, kabul et lütfen. Öyle çok fazla maaş da istemem yani. Birazcık harçlık versen yeterli. Sadece okula gitmeyeyim. Burada seninle çalışayım.
Efekan sen ne saçmalıyorsun babacım? İşler zaten ortada. Doğru düzgün para bile kazanamıyoruz. Markete gün içinde gelen müşteri sayılı yani. Sen burada çalışacaksın, ben sana harçlık vereceğim. Ne alakası var babacım? Git okulunu oku. Mühendis ol, doktor ol, ne bileyim. En azından bir şey ol yani, bir diploman olsun.
Evet baba, biz de söylüyoruz ama dinletemiyoruz. Taktı kafaya yani, çalışmayacak, okumayacak, bir şey yapmayacak.
Neyse baba sen merak etme. Efekan'ı biz bu durumdan vazgeçireceğiz. Hadi Efekan hadi. Saçmalamayı bırak artık, okula gidelim.
Ya baba anlamıyorsun. Okul okuyunca da bir şey olmuyor ki. Mezun oluyoruz, elimizde diploma var ama iş bulamıyoruz. En azından burada güzel küçük bir marketimiz var. Seninle birlikte çalışayım işte, ne olacak?
Aa Efekan kızıyorum ama babacım. Hadi doğru okula. Yeter artık yeter. Sonra Baldi öğretmen deliler gibi sizi bana şikayet ediyor geç kaldınız diye. Hadi çocuklar vakit kaybetmeyin. Bir an önce okulunuza gidin.
Of ya, burası olmazsa başka bir yerde çalışırım. Okumak falan istemiyorum.
Lütfen biri bana yardım edebilir mi? Gidecek kalacak yerim yok. Karnım çok aç, yemek yiyecek param yok. Yalvarırım, dilenci değilim. Lütfen yardım edin.
Bu çocuklar bana kafayı yettirecek ya. Ulan ulan doğru okula. He, ne oluyor lan orada?
Lütfen az çok demeyin abi. 1 lira 2 lira. Abi dur, nereye gidiyorsun? Ablacım lütfen yalvarırım. O neydi öyle be? Şehirdeki dilenciler de çoğalmış. Değişik değişik yaratıklar dilencilik yapmaya başlamış. İnanılır gibi değil. Dur abi lütfen sen gitme. Of ya, bir Allah'ın kulu 1 lira vermiyor. Arda amca, Kerem komiser siz yardım edin.
He, her şey normale dönünce Labubu da eski haline, yani oyuncak haline geri döner sanmıştım. Labubu senin bu halin ne?
Evet, oyuncak halime geri dönemedim. Çok kötü durumdayım. Karnım aç, yemek yiyemiyorum. Kalacak bir yerim de yok. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Lütfen bana yardımcı olun. İş bulun, her işi yaparım.
Allah Allah, bunca şeyi Labubu yüzünden yaşamamıza rağmen ben yine de bu adama acıdım. Kerem komiser, aslında Labubu için bir şey yapamaz mıyız? Gerçekten çok kötü durumda, baksana. Bence o bu kadar da kötü biri değil.
Evet, zaten tüm bunları yapmamdaki sebep Efekan'ın beni satmaya çalışmasıydı. Ama ben yine de sokakta dımdızlak ortada kaldım.
Ya Labubu, sen zaten bizim evimizde kalmıyor muydun? Oyuncakken Efekan'ın oyuncağıydın. Aslında şimdi de gelip markette benimle birlikte çalışabilirsin. Marketten çıktıktan sonra birlikte eve gideriz. Böylelikle çocuklar da seni kabul eder diye düşünüyorum. Artık bizimle yaşarsın ve benimle markette çalışıp birazcık da para kazanırsın. Ne dersin, kabul ediyor musun? Vallahi Labubu, bence kabul etmelisin. Arda senin için yapabileceğinin en iyisini yaptı.
Çok teşekkür ederim. Siz harika insanlarsınız. Beni yolla bırakmadınız, bana sahip çıktınız. Umarım Efekan da beni kabul eder. Çünkü o beni hiç sevmiyor.
Sen hiç merak etme, sever sever. Sen rahat ol, o iş bende. Hadi bir an önce dükkana geçelim. Sen de çalışmaya başla, sonra da mis gibi sana bir yemek ısmarlayayım. Böylelikle karnın da doyar. Aferin Labubu, aferin. Aynen böyle, yerleri süpür. Sen dükkana geldiğinden beri o kadar çok müşteri geliyor ki. Vallahi helal olsun sana. Bu çocuk dükkana uğurlu geldi. İnanılmaz şekilde satış oldu bu geldiğinden beri. Vallahi var ya, şimdi şurada görünen peşin satan gibi oturacağım artık. O iyi para kazanmaya başladık. Aferin Labubu, böyle çalışmaya devam edersen senin maaşına da zam yapacağım.
Çok teşekkür ederim. Merak etmeyin, bana bir şeyi bir kere söyleyin. Sonra arkanıza yaslanın ve beni izleyin. Nasıl ama bütün dükkanı tertemiz yaptım. Temizlik bittikten sonra rafları düzenlemeye başlayacağım. Raflar da bittikten sonra zaten akşam olur.
Aynen öyle. Akşam oldu mu da eve gideriz. Oh, Elif annen de öyle güzel yemekler yapıyor ki parmaklarını yiyeceksin. Çok keyifli olacak. Labubu, vallahi iyi ki seni dükkanıma almışım. Hatta seni artık evlatlık edindim gibi bir şey yani.
Siz gerçekten harika insanlarsınız. Çok teşekkür ederim. Neredeyse dükkanın temizliği de bitmek üzere. Az sonra rafları da düzenlediğim gibi böylelikle bugünkü işimizin sonuna gelmiş oluruz. Çok keyifli ama çalışmayı çok seviyorum. Her şey sizlerin sayesinde. Çok ama çok teşekkür ederim Arda amca.
Ne demek koçum benim, ne demek? Zaten artık geç oldu. Yani yavaştan hava da kararacak. Çocuklar okuldan gelsin, böylelikle dükkanı da kapatır gideriz. Sen de istersen birazcık dinlen. Fazla çalıştın, çok yoruldun bugün.
Yok yok, o kadar da yorulmadım. Zaten yerleri temizlemesi bitti. Aslında birazcık şu camları da silsem bayağı güzel olacak.
Aa Efekan, yeterince sinirlenmeye başlıyorum ama şu tahtadaki soruya artık cevap ver. Sen ne biçim öğrencisin? Hiçbir şey bilmeyen öğrenci mi olurmuş yahu?
Efekan hadi oğlum harbiden. Geçen hafta öğrendik bunları, nasıl unuttun? Ya bilmiyorum diyorum, bilmiyorum. Ben 7 kere 7'yi nereden bileyim? Arkadaşlar, Efekan abimin soruyu doğru cevaplayabilmesi için lütfen yorumlara 7 kere 7'nin cevabını yazar mısınız? Hadi acele edin.
Bana bak Efekan, senin bu başarısızlığın artık benim canıma tak etti. Anlıyor musun? Böyle giderse seni sınıfta bırakacağım. Yeter artık. Senin gibi ben çocuklarla uğraşamam. Yani 7 kere 7'yi bilmeyen çocuk mu olurmuş?
Bilmiyorum diyorum, bilmiyorum. Ne yapayım, zorla mı? Ya ben okula falan gelmek istemiyorum zaten. Okuldaki hiçbir şeyi öğrenemiyorum. Ben ticaretçi olacağım, marketçi olacağım. Gerekirse büyük market zincirleri kuracağım. Okul bana göre değil, bırakın gideyim.
Gidiyorsan git lan. Seni burada zorla mı tutuyoruz? Kovdum ulan seni okuldan, kovdum. Yürü git. Ticaretçi mi olacaksın, ne olacaksan ol. Sana diploma falan yok, anladın mı?
Efekan dur, sakın yapma. Bak babam çok kızar Efekan, lütfen. Aynen öyle kanka, bu yaşta okul mu bırakılırmış, saçmalama.
Üzgünüm, hepinizden özür diliyorum. Ama benim gitmem lazım. Ben gerçekten okulun içinde durdukça darlanıyorum. Yapamıyorum.
Neyi bekliyorsun ulan, defol demedim mi ben sana? Sınıfı terk et Efekan. Artık benim senin gibi bir öğrencim yok. 7 kere 7'ye cevap veremeyen insan okula da gitmesin bir zahmet.
Hadi o zaman artık bana müsaade. Baldi öğretmen, senin yüzünü bir daha görmeyeceğim için çok mutluyum. Arkadaşlar merak etmeyin. Baldi öğretmen hariç hepinizi çok seviyorum. Dışarıda sizle görüşeceğiz zaten. Güle güle.
Ulan gider ayak bana laf soktu da gitti. Ah, seni dışarıda yakaladığım yerde döveceğim Efekan. Bu lafların bedelini ağır ödeyeceksin.
Oh be, sonunda bitti. Şimdi direkt babamın yanına gidip çalışmaya başlayacağım. Ticaret hayatı beni bekle, ben geliyorum.
Tamam, küçük sandıkları da hallettiğimize göre onları kapının önüne bırakalım. Hadi gel labubu. Hı, olamaz Efekan.
Baba ne oluyor burada? Labubu, senin burada ne işin var? Ellerinde o variller, ne yapıyorsun sen? Bu dükkanda mı çalışıyorsun?
Efekan merhaba. Evet ben dilenmeye başladım da Arda amca bana yardımcı olmak için bir nevi aslında beni evlat edindi. Yani eskiden senin oyuncağındım. Şimdi ise kardeş olduk.
Ne? Nasıl yani? Baba bana artık her şeyi açıklasana sen.
Efekan babacım, Labubu'nun durumuna çok üzüldüm. Şurada karşıda kaldırımda oturup dileniyordu. Ben de gidip yardım ettim. Her yanından geçen dalga geçip gidiyordu. Ben de dükkanı aldım, elinden tuttum. Ama o dükkana geldiğinden beri o kadar çok çalıştı ki dükkanın içi müşteriyle doldu taştı. Çok fazla yaradı, çok para kazandım bugün.
İyi de nasıl olacak şimdi?
Nasıl olacağı yok babacım. Artık bizimle yaşayacak. Marketin bir numaralı elemanı oldu. Yani farklı farklı fikirleri var. Şu arkadaki büyük varillerden küçük varillere meyve aktardı. Ve bunları da dükkanın içinde olduğunu anlaştırmak için kapının önüne çıkarıp raf yapmayı planladı. Yani baksana, yıllardır market işletiyorum. Hiç böyle bir şey aklıma gelmemişti.
Ben de bir sinirle okulu bırakıp çıktım. Ben burada çalışacaktım. Şimdi ben ne yapacağım?
Sonuçta biz artık kardeş olmadık mı? Burada birlikte çalışırız. Arda amca kabul et lütfen. Ben Efekan'ı çok seviyorum. Onunla birlikte burada çalışmayı çok isterim. Çok eğleniriz. Maaşları da yarı yarıya bölüşürüz. Yani bir maaş vererek iki eleman çalıştırmış olursun Arda amca. Kabul et lütfen.
Aslında olabilir. Baba lütfen kabul et. Labubu'yla çok iyi anlaşırız. Dükkanı çok büyük bir şekilde geliştiririz. Market zincirine kadar gider bu iş.
Aslında bir maaş vererek iki eleman mı? Tamam çocuklar, bunu kabul edebilirim. Hadi o zaman, bugün epey bir yorulduk. Labubu, şimdi elindekileri şu köşeye bırak. Eve gidelim, bir güzel yemek yiyelim, dinlenelim. Ne yapacağımız hakkında fikir alışverişi yapalım. Yarın ise markete geri dönüp çalışmaya başlayalım.
Süper süper. Her şey çok güzel olacak. Hadi gidelim. Anneme hemen bu durumu anlatalım.
Evet, hadi geç bakalım Labubu. Elif aşkım, biz geldik.
He, ne oluyor? Labubu senin burada ne işin var? Arda hemen açıkla bana, ne oluyor?
Anne tanıştırayım. Yeni kardeşim yani senin yeni oğlun Labubu. Lütfen anne itiraz etme. Labubu'yu aramıza kabul et.
Nasıl yani? Yaşanan bunca şeyden sonra mı?
Elif aşkım, biz her şeyi konuştuk, hallettik. Aslında Labubu da çaresizdi. Efekan'ın oyuncağıydı ve Efekan onu satmak istediği için çok sinirlenmişti. Çünkü Efekan'ı çok seviyordu. Lütfen, biz onu affettik, sen de affet.
Benim hiç annem olmadı. Size anne diyebilir miyim? He, kıyamam sana ben. Ne kadar zavallı. Efekan onu satacağı için ne kadar üzülmüş. Ah Efekan, ah Efekan.
Ya merak etmeyin, ben zaten hatamı anladım. Bundan sonra öyle bir şey asla olmayacak. O benim artık hem kardeşim hem en yakın arkadaşım hem de iş arkadaşım. Bundan sonra her şey o kadar güzel olacak ki. Var ya, düşünsenize, kocaman bir market zinciri kurmuşuz. Milyoner olmuşuz.